Sayın Avcı, yarışma hakkında genel bir bilgi bize verir misiniz?
Evet. Şimdi e, öncelikle yarışmayı düzenleyen e, Batman merkezli Kur'an Nesli platformudur. E, tabii ki biz de Batman merkezli oluşturulan bu Kur'an Nesli platformuna Diyarbakır olarak bizler de üye olduk. Yani Diyarbakır ayağını İkra Eğitim Der oluşturmaktadır. Bizler de İkra Eğitim Der olarak bu organizasyonun e, yarışmasını şu anda sürdürmekteyiz. Şimdi öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Bu yarışmayı biz e, niçin yapıyoruz? Platform olarak bu yarışmaya niçin ihtiyaç duyulmuştur? E, burada sadece amacımız insanlara Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i bir vesileyle ulaştırmaktır. Kur'an-ı Kerim'i insanlara ulaştırmanın vesileleri malumunuz çoktur. Fakat e, sanki yarışma türü vesileler insanları daha e, çekiyor, daha çok cazibeli olduğu için bizler de istedik ki bu yarışma vesilesiyle en azından Kur'an-ı Kerim'i insanlara tanıtalım. Böyle bir niyetle, böyle bir gaye biz bu yola çıktık. Yarışmanın ödülleri olarak e, zaten şu anda bu saat itibariyle e, Türkiye genelinde demiş olduğum gibi yaklaşık olarak elli üç merkezde sınav yapılmaktadır. Ve bu sınav sonucunda Türkiye genelinde ilk yirmiye giren yarışmacılarımızı platform olarak bizler ücretsiz bir şekilde Umre'ye gönderiyoruz.
Evet, Allah razı olsun Kur'an Nesli platformunun yapmış olduğu bu sınavdan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok hayırlı hizmetlere e, vesile olmuşlardır. E, biz de e, bu sınava girdik. Biz de katılmak istedik. E, sorular çok güzeldi gerçekten. E, Kur'an-ı Kerim'deki e, içerikleri, mesajları anlatan sorular özellikle manaya dair, özellikle anlama, mefhuma dair sorular vardı.
E, sınav çok güzel geçti. Bu tür sınavların e, sık sık yapılmasını temenni ediyoruz, istiyoruz. E, öğrencilerden de gördüğümüz kadarıyla, katılanlardan gördüğümüz kadarıyla memnun idiler. Hatta bunun yanında Kur'an Nesli platformunun yapmış olduğu Kur'an-ı Kerim ilimleri üzerinde yapmış olduğu bu sınavın yanı sıra Siyer'den de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından, hayatından da e, Siyer'den de bu tür sınavların olmasını isteriz. Bu tür sınavlara halkımızın katılmasını temenni ederiz ve bu isteklerin de çok olduğunu görüyoruz çevremizde öğrencilerden, e, halktan bu tür e, sınavların olmasının e, hayırlı olacağını, böyle isteklerin olduğunu görüyoruz, e, müşahede ediyoruz. E, tebrikler e, ederiz bütün katılanları da inşallah e, kardeşlerimiz özveriyle çalıştılar. Bu çalışanların da inşallah hak edenin ömreye gideceğini temenni edelim. Artık kim kendine göre çalışmışsa, Kur'an-ı Kerim'e e, daha güzel çalışmışsa, daha güzel anlamışsa onun gitmesini temenni ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Genç kardeşlerimizden dinleyelim. Sorularınızı nasıl buldunuz?
Vallahi gerçekten sorularımız e, güzeldi, kaliteli sorulardı. E, Allah soruları hazırla- hazırlayanlardan razı olsun. E, katılım da iyiydi. E, elhamdülillah büyük bir katılım vardı Türkiye genelinde elli bir ilde, elli iki ilde düzenlenmişti. E, güzel sorulardı. Böyle sorular, e, sınavların e, yapılmasını, devam etmesini temenni ederiz e, abilerimizden.
Sınavda heyecan var mıydı peki?
E, tabii ki doğal olarak e, heyecan vardı. Heyecanımız had safhadaydı. E, yüksek düzeydeydi. Fakat e, çalıştık, girdik. Allah hayırlısını nasip etsin.
Allah razı olsun. Daha biz sizden dinleyelim.
Ee, sınavda heyecanlanmadım. Ee, rahat rahat so- çözdüm soruları. Ee, elbette bazı sorularda takıldım ama e, her sınavda olduğu gibi oluyor işte maalesef. Sınav nasıl geçti diye soracak olursanız iyi geçti ama bazı sorularda gerçekten takıldım ve yapamadığım için çok üzgünüm. on tane boş bıraktım. Ee, ve elbette ki yanlışlarım da çıkacaktır. Umarım hak eden kazanır. Ee, bu tür etkinlikleri, bu tür sınavları yapanlara ve aracı olanlara çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Herkese e, gerek kamera arkasında gerek sahnede olanlardan çok e, teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olsunlar. Allah onlardan razı olsun.
Peki sınav size ne kazandırdı hazırlanma aşamasında?
Sınav zaten e, okuduğum soruların çoğu hani genel olarak bilgimde olan şeylerdi. Bana yabancı gelmedi. Böyle.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Allah razı olsun.